Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, ailenizin çeyrek ünlüsü, Fakirle Akşam Haberlerine hoş geldiniz. O kadar. <laughs> Ya. Tuhaf bir akşam haberlerinde daha birlikteyiz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videomuza geçelim. iki bin on yedi yılında varlık fonuna devredilen P T T sürekli zarar etmeye başlıyor. Nedeni bilinmiyor ya da bilmemizi birileri istemiyor. C H P'li milletvekili bununla ilgili bir soru önergesi vermiş T B M M'de. Efendim yani e, bu P T T'de zimmetine para geçirme muhabbetleri dönüyor. Ne kadar para zimmete geçirilmiş? Bunun kaçta kaçı hırkızlardan geri alınmış diye bir soru sormuş. üç yılda yedi nokta dört milyon T L parayı çalmışlar P T T'den he. iki bin on sekiz yılında kaç para? bir nokta iki milyon olması lazım. sekiz yüz bin lirasını geri almışlar hırkızlardan. Ee, iki bin on dokuz yılında da beş nokta üç milyon. <laughs> Hırkız sayısı çoğalmış he. <laughs> Bu beş nokta üç milyondan da bir milyonlu mu? bir milyon iki yüz binini mi ne geri almışlar. iki bin yirmi yılında da dokuz yüz seksen iki bin lira olması lazım. Para çalmışlar. Bunun kaçta kaçını geri almışlar, almışlar mı, almamışlar mı? Ne olmuş bilinmiyor. iki bin on sekizde üç kişi, iki bin on dokuzda iki kişi, iki bin yirmide de üç beş kişi atmışlardır işten. E bütün suçu da onların üstüne yüklemişlerdir. E Allah bereket versin kardeş. <laughs> Yani düşündürücü. Ünlüler camiasından, bizim camiadan şarkıcı Halil Sezai'yi biliyorsunuz. Yani altmış yedi yaşında bir amcayla Tuzla'da e, dövüşmüşler. İkisi de sarhoş galiba. Kafalar güzel. <laughs> Tabii Halil Sezai bir yıl e, hapis cezası aldı. kırk beş gün yattı çıktı. Konserde konuşmuş. E, gazete magazinin haberine göre. Demiş ki ya tam o iyi dövemedim, kafam güzeldi, inşallah bir dahaki sefere demiş. Tabii izleyenler de alkışlamışlar, gülmüşler. Yuh, altmış yedi yaşındaki amcaya mı gücün yetiyor falan filan. He. <laughs> Ya arkadaşlar, yaş altmış yedi, seksen yedi, doksan yedi önemli değil kardeşim. Bak, içki şişede durduğu gibi durmuyor. Kafan güzelse çocuğunu bile döversin.
Tamam, adamın kafası güzel. Zaten kafası güzel olmasa o kalkıp da Halil Sezai gibi birisi, etrafta da kameralar var. O adamı döver mi? Dövmez. Gider en azından evinde döver. <laughs> Evin içinde döver. En azından hani kayıt altına alınmaz. Adamın kafası güzel. Kameraların önünde dövmüş. Ya bu kadar şey etmemek lazım. Yani adam öldürenler ceza almıyor bu ülkede. Yani alt tarafı bir adamı dövmüş. Şimdi kalkıp da Halil Sezai'ye müebbet hapis cezası verilir mi? Verilmez değil mi arkadaşlar ya? Bu ülkede adalet var, hukuk var değil mi? Düşündürücü. Kahramanmaraş'ta aşırı sıcaklardan dolayı bir baba üç çocuğuyla beraber gölete serinlemek için girmiş. Kısa bir süre sonra boğulmaya başlamışlar. He. Oradan geçen akrabaları kırk iki yaşındaki bir vatandaş bunları boğulurken görmüş, gölete atlamış. Önce çocukları sonra da babayı kurtarmış. Adam boğulmuş ölmüş. Hadi buyur. Heh. Ya dört kişiyi kurtar, sonra yorul, akıntıya kapıl öl. Heh. Abi iyi niyetli olmayacaksın. İyi niyetli olduğun zaman Azrail bile cezalandırıyor. Ula baba ne güzel işte üç tane çocuğu kurtarmış, bir tane adamı kurtarmış. Biraz sevap işlemiş, ne güzel. Bırak biraz daha yaşasın. Adamın işlediği sevabı kursağında bırakıyor. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ya işte bazen diyorum Azrail de tam gelecek zamanı bulmuş, millet yanlış anlıyor. Abi Azrail bir melek, onunla dalga geçiyorsun. Lan oğlum dalga geçmiyorum. Dalga geçsem farklı şekilde dalga geçerim. Niye dalga geçeyim? Manyak mısın? Bir gün benim de yanıma gelecek. <laughs> Yani eninde sonunda. Niye dalga geçip de onu kızdırayım? <laughs> Yani sonuçta <laughs> iyi geçinmek lazım. Ne olur ne olmaz. Dünya fani. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. İşte iyi niyetin kurbanı olmak bu. İşte görüyor musunuz? Şimdi burası Türkiye diyeceğim de her yerde oluyor bu olay. Bunu sadece Türkiye'ye bağlayamayız. Düşündürücü. Geçirdiği kalp rahatsızlığı sonucu vefat eden Turgay Yıldız abiyi biliyorsunuz arkadaşlar. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Şimdi Yeni Ak İt gazetesi Turgay abi ile ilgili bir haber yapmış. Efendim mizah içerikli videolarında e, işte imamlarla dalga geçiyormuş da cenaze namazını o dalga geçtiği imamlardan birisi kıldırmış. Ya abi haber yapmak için haber yapmayın. Boş beleş haberler yapmayın. Adamın her videosunun içinde o konuyla ilgili rahatsız olan insanların sesi var.
O imamların kaçta kaçı o göstermiş olduğunuz videoda onun içeriğindeki konulardan rahatsız biliyor musunuz? Araştırdınız mı? Yok. İmamın önüne kağıdı gönder, oku de okusunlar. A K P gençlik kollarına çevirmişsin camileri. Gençlik kolları başkanı da yapmışsın imamları. E dini de ten, kendi tekeline koymuşsun. Bir tek biz konuşabiliriz. Bizden başka kimse din konuşamaz. Konuşan olduğu zaman ya dalga geçiyor ya alay ediyor. E işte bakın görüyorsunuz cenazesini bile imam kıldırdı. Turgay abi hata yapmış. Yani aslında yapması gereken şey belli. Siz de ondan hoşlanırsınız. Camiye Suriyeli kara atan imamın mizahi videosunu yapsa çok güzel olurdu pompa. Hoşunuza gider değil mi? Yeni Ak İt gazetesi. He? Ya da A V M'ye gidip kadınların soyunma odasında aynayla ya da telefonla karıların altlarına bakan imamın taklidini yapsa? He? İmam ya. Güzel olur değil mi? Aslında sizin de hoşunuza gider. Ama işte Turgay abinin mizahi olaylara bakış yönü çok farklı olduğu için işte abim yapamamış, Allah rahmet eylesin. Elinden geldiğince milleti gülümsetmeye çalıştı da yani ne kadar gülümsetmeye çalışırsan çalış. Eşek güler mi gülmez. Düşündürücü. Samsun'un A K P'li on dokuz Mayıs ilçe belediyesi çöpleri meraya gömerken yakalanmış. Evet arkadaşlar. Çöpler genelde geri dönüşüme gönderilir. Demek ki Samsun'da geri dönüşüm yok. Ondan dolayı da ne yapmışlar? Çöpleri götürmüşler, meraya kazmışlar, gömmüşler. Gömerken de yakalanmışlar. Vatandaşlar apar topar CİMER'e şikayette bulunmuş. <laughs> Ya A K P'yi A K P'ye şikayet ediyorlar. Hadi buyur. He. Ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Ne olacak ey yavrum ey? Olayın üstünü, çöplerin üstünü toprakla nasıl kapattıkları gibi olayın üstünü kapatacaklar. Çok da umurundaydı adamlar. Ya da göstermelik bir ceza. He. Diyecekler ki efendim on dokuz Mayıs ilçe belediyesine iki tri, katri, ka, katrilyon çok lan. iki, iki milyon T L ceza kestik falan. Sonra belediye başkanı da o cezayı kesenlere bir yemek ısmarlar. Tabii. İşte sekiz dokuz bin liralık bir ayakkabı hediye eder. Olayın üstü kapatılır gider. <laughs> Aman bu kadar şey etmeyin arkadaşlar. Altı üstü çöp. Ne var? Düşündürücü. Son Osmanlı İmparatorumuz Recep Tayyip Erdoğan'ımızın bayram mesajı verirken uyuyakaldığı video tüm Türkiye'yi korkutmuştu. Yürekler ağza gelmişti. Acaba mı, acaba mı <laughs> demiştik. Şimdi Habertürk'ten Fatih Altaylı bu konuyla ilgili bir yazı kaleme almış.
İşte Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı başta olmak üzere A K P'liler Twitter'da hashtag çalışması yapmışlar. Habertürk özür dile falan filan. Ya kardeş, bu adam halka sesleniyor. Halka seslenirken uyuyor. Uyuyakalıyor. Bunun nedenini açıklayın. Vay efendim, Habertürk şöyle bir haber başlığı yaptı. Şu kanal şunu yazdı. Bu köşe yazarı bunu yazdı. Bunu bırakın. Bu adam niye uyuyor? Bunun açıklamasını yapabiliyorsan yap. Yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. Ecevit'in başına gelenler şimdi bir bir Erdoğan'ın başına geliyor. Dünyanın en güçlü liderlerinden biri olarak görünen, oy veren kitlesi tarafından da ey diye atarlı giderli konuşmalarıyla tanınan Erdoğan'ın uyuyakalan bu videosu karizmasının çizilmesine sebep oluyor. Kardeş, o videoyu çeken kimse bellidir. O videoyu paylaşan bellidir. Canlı yayını açan bellidir. Kameranın tuşuna basan bellidir. Müdahale edebiliyor musunuz? Edemiyorsunuz. Neyin kafasını yaşıyorsunuz? O adamı görevden alabiliyor musun? Alamıyorsun. Bu da neyi gösteriyor? Erdoğan'ı tamam mı? Birileri yönetiyor. Erdoğan'ın etrafını sarmışlar. Bizim İletişim Bakanı, diğer bakanlarımız, milletvekillerimiz, bunların hiçbirinin gücü saraya, saraydaki Erdoğan'ın etrafındakilere yetmiyor. Onlara sözü geçmiyor. Aslında bu bakanlar, milletvekilleri Erdoğan'a bağlı ama Erdoğan kime bağlı? Erdoğan'ın bağlı olduğu grup veya şahıs veya güç işte Erdoğan'ın etrafında şu anda kendi adamlarını tutuyor. Ve o adamlar da Erdoğan'ın güç kaybettiğini, zayıfladığını böyle ortaya çıkartıyorlar, böyle gösteriyorlar. Dünyaya Erdoğan'ın güç kaybettiğini, zayıfladığını göstermek için mükemmel bir fırsat. Bayram mesajı yayınlarken uyuyor. <laughs> Tabii ki istemeyiz. Tabii ki istemeyiz. Kimisi Erdoğan için ümmetin lideri olarak görüyor. He. Ama bakıyorsun adam uyuyor. Bir zamanlar Ecevit'e yaptıklarının aynını bugün Erdoğan'a yapıyorlar. Farklı bir metot uyguluyorlar. İşte bunları rahatsız eden de şu, kimse müdahale edemiyor. Müdahale edecek ortam yok. Erdoğan'ın etrafını on beş Temmuz diyerek temizlediler. Kimse kalmadı etrafında. Doğu Perinçek ve adamları, ekibi, artık kimse. Hepsi yerleşti Erdoğan'ın etrafına, sardılar. Şimdi onlar ne diyorsa Erdoğan onu yapıyor.
Bu da A K P'lileri rahatsız ediyor. Rahatsız olmayın arkadaşlar. Bunu siz istediniz. Bunu siz istediniz. Boşu boşuna rahatsız olmayacaksınız. Oturacaksınız. Çayınızı koyacaksınız. Ayak ayak üstüne atacaksınız. Bir yerinizde tesbih, bir yerinizde çay. Olayları izleyeceksiniz. Düşündürücü. İslami Uyanış Konferansı veya kurultayı düzenlense Türkiye'den bizi temsil etmeyecek kaç isim sayarsınız? Sayın. <laughs> Yani en başa Doğu Perinçek'i yazarsınız değil mi? Evet. İşte Tahran'da İslami Uyanış Konferansı diye bir kurultay düzenlenmiş her ne zıkkımsa. Konu Afganistan. E bu kurultayda Türkiye'yi Doğu Perinçek temsil ediyor. Hadi buyur. Yani <laughs> ülkede Türkiye'yi temsil edecek Müslüman bilgi birikimi olan kimse kalmamış. He. Yani kala kala Doğu Perinçek'e kalmış. İslami Uyanış Konferansı'nda Türkiye'yi temsil etmek. Diğer katılımcılar da Rusya, Çin, işte e, Pakistan, Türkmenistan, Hindistan, böyle üçüncü sınıf, dördüncü sınıf ülkeler. Ulan Rusya'nın ve Çin'in olduğu bir yerde bir de yanına Doğu Perinçek'i yaz, orada İslam uyanabilir mi lan? <laughs> Yani mümkün değil İslam'ın uyanması. Bunların amacı zaten İslam'ı yok etmek. Ey yavrum ey. E Doğu Perinçek'in İslam'la ilgili geçmişte söylediklerini biliyoruz zaten. Ve adamı İslami Uyanış Konferansı'na gönderiyoruz, Türkiye'yi temsil et diyoruz. <laughs> Allah! Ulan Türkiye'nin bundan haberi var mı acaba? Belki de kendi kendilerine düzenlediler ha. Abi ya. <laughs> Akıl alır gibi değil ya. İslami Uyanış ve Doğu Perinçek. Subhanallah. Düşündürücü. on beş Temmuz'dan dolayı Ankara'da Akıncı Üstü davası görülüyormuş. Sözde A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a yönelik suikast girişiminin detayları da yer almış bu davada. Efendim, kararın delilleri arasında yer alan bilgilere göre suikasti örgütün sözde T S K imamı Firari Adil Öksüz, Ankara Çayyolu'ndaki villada yapılan son hazırlık toplantısında sözde Hava Kuvvetleri İmamı Kemal Batmaz ve suikasti yöneten Gökhan Şahin Sönmez Ateş'le birlikte planlamışlar. Öksüz bu planı A B D seyahatinde FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'e onaylatmış.
<laughs> Ya <laughs> abi bir yaptığınız haber bir yaptığınızı tutmuyor. <laughs> Ya şimdi bakın arkadaşlar. Her şey iyi güzel de madem Fethullah Gülen Erdoğan'ı öldürmek istemiş. on beş Temmuz'dan sonra Erdoğan'ın dibinde yanındaki yavere varana kadar herkesi FETÖ'den attınız, cezaevine soktunuz. Yani bu adamlar FETÖ'cü dediniz. Hatta Erdoğan'ı Marmaris'ten miydi, İstanbul'a mı Ankara'ya getiren uçağın pilotu da FETÖ'cü denip görevden alındı, cezaevine gitti. Şimdi adama sormazlar mı la kardeş? Şayet Fethullah Gülen Erdoğan'ı öldürmek istemişse ve bir plan yapılmış, Fethullah Gülen'e onaylatılmışsa, zaten Fethullah Gülen'in adamları Erdoğan'ın dibine kadar girmiş. Bir telefona bakar. Heh. Niye planı götürüp onaylatsınlar? Alo Adile, öldürün yavrum. <laughs> Bu kadar basit ve net. Plan yapacaklar. Bu planı götürüp Fethullah Gülen'e onaylatacaklar. He. Sonra da gelecekler, Erdoğan'ı öldürmek isteyecekler. Ulan zaten yanındaki adamlar FETÖ'cü diyorsunuz. Yani bunun için plan yapmaya, planı yapıp onaylatmaya gerek yok ki. İki dakikalık iş. Yapmak istersen. Hadi onu da geçtim. Ya şimdi Eren Erdem'di galiba. C H P'li milletvekili, evet. O videoyu Instagram'da paylaştık. Çoğu kardeşimiz izlediniz. Ne diyor videoda? on beş Temmuz'dan bir gün önce Sakarya'da Adil Öksüz'le Hulusi Akar ne konuştu? Adil, Adil Öksüz M İ T Başkanı Hakan Fidan'la görüştü diyor. Heh. Birkaç tane milletvekili falan diyor A K P'li. Bunlarla ne konuştular? altı saat görüştüler. Bunlarla ne konuştular? Şayet Fethullah Gülen Erdoğan'ı öldürtecekse, böyle bir plan varsa, Adil Öksüz bu planı götürüp Fethullah Gülen'e onaylatmışsa, Hulusi Akar'ın bu plandan haberi var mıydı? Sormak lazım. Hakan Fidan'ın bu plandan haberi var mıydı? Sormak lazım. Adil Öksüz'le görüşen o milletvekillerinin bu plandan haberi var mıydı? Sormak lazım. Sorduk, cevabını alamadık. <laughs> Bunun yanı sıra Can Ataklı FETÖ METÖ hikaye diyor. FETÖ METÖ yok diyor. Ve on beş Temmuz'la ilgili anında adamı tehdit etmeye başlıyorlar. Ne oldu ya? Ne oldu abi? Kendi içlerinden birisi ötmeye başladığı anda ya kardeş bir durun, bu iş FETÖ'nün işi değil. Bu iş farklı.
Bu işin içerisinde başka işler var demeye başladığı anda, düşünmeye başladığı anda, milleti uyarmaya başladığı anda hemen tehditler geliyor. Can Ataklı gibi birini bile tehdit ediyorlar. E kendi içinizden birisi. He? Yok abi tehdit etme. Sakın öyle söyleme. Biz de böyle söylemeyelim. Olayın üstü kapatılsın. E, hani e, şey Kurtlar Vadisi'nde bu Çakır'ı cezaevine atıyorlar da bütün suçları o zamana kadar işlenmiş faili meçhulleri Çakır'ın üstüne atmaya çalışıyorlar ya. Türkiye'de de şimdi böyle. Bir ara bu şeyde de aynıydı. Abdullah Çatlı'nın olayında mı? Ölümünden sonra bütün suçları onun üstüne attılar. Şimdi hazır ortada bir FETÖ çuvalı var. Heh, bütün suçları FETÖ çuvalına atalım. Bütün her şeyi FETÖ yaptı diyelim. Biz melaike, biz temiziz. Bizim suçumuz günahımız yok deyip kenara çekilelim. E biz de buna inanalım. Niye inanıyoruz kardeşim? Neden inanıyoruz? Seni öldürmek isteyen zaten öldürürdü. Bunun için on beş Temmuz'u yapmasına gerek yok ki. He? Zaten adamlarını yanına kadar sokmuş. on beş Temmuz'dan sonra onun adamları diye bir sürü insanı cezaevine attın. Ki yanındaki yavere varana kadar. Bunun için bir de kalkacak on beş Temmuz'u yapacak. Ölme eşeğim ölme. Hadi onu da geçtim. Ya ülkede darbe oluyor. Erdoğan Cumhurbaşkanı darbeyi ne? Eniştesinden öğreniyor. Hulusi Akar, Hakan Fidan bunlardan öğrenmiyor. Biri T S K'nın başında, biri MİT'in başında, eniştesinden öğreniyor. İster istemez bu darbe varsa bastırıldıktan sonra Erdoğan'ın yapması gereken Hulusi Akar'la Hakan Fidan'ı görevden almaktı. Ama almıyor. Ne yapıyor? Onların makamını, mevkisini yükseltiyor. Sonra da biz soru sormaya başladığımız zaman abi FETÖ ağzıyla konuşuyorsun. Niye? Beyni olan herkes FETÖ'cü mü bu ülkede? Düşünen herkes FETÖ'cü mü bu ülkede? Ey yavrum ey. Düşündürücü. Yaz sezonu geldi malum, herkes denize gidiyor. Zenginler zenginlerin olduğu yere, fakirler fakirlerin olduğu yere. Şimdi Şile'de de uygunsuz hava koşullarından dolayı Şile Kaymakamlığı denize girmeyi yasaklamış. Bir grup eceline susamış genç. Hani denize gireyim de Azrail gelsin benim canımı alsın. Hani genç yaşta öleyim, cesedim yakışıklı olsun demişler. Denize girmek istemişler. Can kurtaranlar da demiş ki olmaz kardeş, yasak. Kaymakamlık yasakladı. Gençler plajda kavgayı durdurmuş. Sonra Şile meydanda, artık nasıl bir meydansa, iki grup can kurtaranlarla denize girmek isteyenler karşılaşmışlar. He. Gruptan birisi can kurtaranı bıçaklamış. Hadi buyur. Kavga başlamış. Şile meydan birbirine girmiş. Polis molis gelmiş, iki tarafı da ayırmış. Almış birini hastahanaya, diğerlerini karakola. Ya abi Allah aşkına.
Uygunsuz hava koşulları. Girdiğin zaman yani ölüm riskin yüzde doksan altı nokta yedi. Belanı mı arıyorsun? Adamlar sana demişler ki kardeş girme. Hava kötü. Sen bir de can kurtaranı bıçaklıyorsun. Bu nasıl bir manyaklıkla? He? Yarın öbürsü gün aynı yere gideceksin. Seni belki de diyecekler ulan bu adamı yazalım yarın gene gelir. Gireceksin denize. Boğulma tehlikesi yaşayacaksın. Can kurtaran da seni kurtarmaya gelmeyecek. Ne oldu? Tırık yoluna gittin. He? Hadi buyur. Ha, ya bazı şeyleri gerçekten hak ediyor bu toplum. Ya bu tarz insanlar ölmeyi hak ediyor. Bırakın ölsünler abi. Can kurtaranlara da kızıyorum. Bırak abi. Gir babacığım. Gir abi. Buyur abi gir. Gir, Azrail seni bekliyor. Girsinler abi, görsünler ebesin. Ya düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzun bildirimi gelmediyse buradan izleyebilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Sufatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşürüz.